Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte eski kullanılmış kağıtları e, kullanarak bir renk deneyi yapmak istiyorum. Bunun için öncelikle iki ayrı kağıt alacağım. Diğer kağıtlarımı buraya koydum. Fırçamı aldım. Suyuma sürdüm. Ondan sonra ilk rengim yeşil olsun istiyorum. Yeşili nasıl yapmıştık? Biraz mavi alıyorum. Kağıdıma maviyi sürüyorum. Sonra tekrar mavi renk alıyorum. Kağıdıma maviyi sürüyorum. Sonra yeşil yapmak için sarıyı aldım. Bol bol fırçamı sürdüm. Biraz ıslattım. Tekrar bu resmi yaparken, bu etkinliği yaparken fırçanızda bol su olması lazım. Çünkü bu renkler bize yarayacak. Sonradan bunları kullanacağız. Hatta şuna birazcık daha mavi koyabilirim. Sonra biri sarı, biri mavi olan iki kağıdımı üst üste koydum. Ve elimle karıştırıyorum. Eski kağıtlardan bir renk deneyi yapıyoruz. Sonra rengimi açıyorum. Bakın çocuklar, mavi ve sarı karışınca hangi renk oldu? Yeşil. Aynı deneyi başka bir renk için kullanabilirim. Mesela hangi renkler var? Ara renklerden. Duyamadım. Evet, mor. Bir de hangi renk var? Turuncu. Bir de mor yapalım. Moru nasıl yapıyorduk? Önce biraz mavi. Bol su alıyorum. Fırçamı ıslak tutuyorum. Maviyi bol bol sürdüm birinci kağıdıma. Diğer boş kağıdımı kırmızı fırçamla boyayı bol bol sürüp bol bol kırmızı alıyorum. Sürdüm. Biraz daha almak istiyorum. Ne kadar ıslak olursa renkler o kadar çok karışır. Mesela ben kırmızıyı yaparken mavi kurumuş. O yüzden maviyi biraz daha ıslatacağım. Şimdi maviyi kırmızının üstüne yerleştirdim. Karıştırdım ve bakalım hangi renk çıktı. Mor. Sırada ise üçüncü ara rengimiz var. Üçüncü ara rengimizi nasıl yapıyoruz? Önce biraz sarı alıyorum ama bol suyla alıyorum ki kağıdım ıslak olsun. Böylece renkler birbirine daha çok karışabilsin. Eğer kuru yaparsanız renkler birbirine karışmaz. Eğer yapamadığınız zaman, eğer bir sıkıntı çekerseniz annenizden yardım alabilirsiniz. Sarı ile kırmızıyı karıştırınca hangi renk oluyordu? Duyamadım. Evet, doğru bildiniz. Turuncu. Bakalım doğru mu olacak deneyimizi yapıyoruz.
Koydum. Karış, karışması için birbirine sürtüyorum. Bakın turuncu renk. Üç renk hazırladık. Ben önceden sizin için hazırlamıştım. İlk rengimle başlayayım. Yeşil renkte ne yapabilirim yeşil renkte? Sizin göreceğiniz şekilde çizeyim. Bir kaktüs olabilir mi? Yeşil bir kaktüs. Kaktüsler nerede yaşar? Çöllerde yaşar. Ama bazen evlerimizde bile var. Bakın burada benim iki tane var. Yeşil bir kaktüs. Yeşil başka ne yapabilirim? Evet, duydum. Yeşil bir yaprak. Ben önceden diğer renklerden hazırlamıştım. Turuncu bir portakal. Turuncu bir kayısı. Mor bir üzüm. Mor bir patlıcan. Şimdi bunlarla şöyle bir etkinlik yapabilirsiniz çocuklar. Renkleri böyle kapattınız. Evet, şimdi aynı renkte olanları bulalım. Kayısı. Portakal buldum. Şimdi bakayım mor bir üzüm. Nerede? Aa, tam yanındaymış. Mor bir patlıcan. Bu şekilde kendiniz eşleşme oyunu yapabilirsiniz. Ama üstüne şekilleri çizmeden önce renklerin kurumasını beklerseniz iyi olur. Bugünlük bu kadar. Eşleştirme oyunu ve ara renkler etkinliğimiz bu kadar. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.